Geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü akşam yemeğine taze fasulyemiz var.
Evet.
Önceden zeytinyağımızı katmıştık.
Orta düzeyde bir ateşte şu an yapıyoruz.
Evet, şimdi kısık ateştedir.
Evet.
Açalım biraz.
Daha hızlı olsun diye şöyle gösterelim.
Hı hı. Kepçemizi alalım.
Kamerayı çok fazla yaklaştıramıyoruz çünkü şu an yani yukarıya doğru damlıyor. Burada böyle soğanımız var. Taze fasulyemiz var. Kıymamız var. Bu neydi anneanne? Bu sizin...
Bu kinzi.
Evet, kinzi.
Kinzi
Tuzumuz var. Domates var. Domates rendelenmiş.
rendelenmiş.
Evet.
Kinzimiz taze fasulyenin olmazsa olmaz kinzisidir. Bizler de hep kinzi katarız. Şimdi doğranmış soğanımızı döküyoruz.
Evet. Şu an döktük. Gördüğünüz gibi. Onu iyice kavuracağız.
Şimdi soğanımız pembeleşene kadar kavrulacak.
Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Emriye'nin Mutfağı diye.
Emriye'nin Mutfağı diye takip edersiniz Instagram'dan. Şimdi biraz bu pembeleşsin.
Evet. Şöyle bakalım. Şu an biraz durduralım.
Tamam.
Ondan sonra devam ederiz.
Soğanımız pembeleşti. Şimdi kıymasını koyuyorum.
Evet. Kıymayı da koyduk. Şu an onunla beraber soğan ve kıymayı kavuruyoruz.
Evet.
Evet. Yapıyoruz. Anneanne peki burada şöyle bir tepside bir şey var. Bunun adı ne? Bu ne?
O kırmızı biber kızım, hani kendim yapmışım doğal. Tuzladım. Kullanacağım şimdi onu ben.
Her şey doğal. Yaptığımız her şey doğal.
Evet.
Kullandığımız yemeklerdeki de doğal. Kahvaltılarda bile doğal kullanıyoruz. Şimdi bunu iyice kavuruyoruz.
Biraz kavrulsun.
Evet.
Kapağını örtelim.
İlk önce kapağını örtelim. Ondan sonra videoyu durduralım ve geri açalım.
Evet. Evet.
Evet, bekleyelim.
Önceden rendelenmiş domatesimizi katıyoruz.
Böyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kıymamız ve soğanımız kavruldu ve önceden rendelenmiş domatesimizi de koyduk ve bunu onunla beraber kavuralım.
Kırmızı biberimizi de koyalım.
Evet, kırmızı biberimiz. Kendi yaptığımız. Evet. Bakalım. Gördüğünüz gibi kendi yaptığımız ve katıyoruz. 1,5 kaşık yeter mi buna?
Yetiyor.
Evet, gördüğünüz gibi güzel gözüküyor. Evet.
Wow, Emriye'nin Mutfağı bir.
Şöyle gösterelim. Çok güzel kavrulmaya başladı şu an. Kendi kendine oluyor.
Herkesin yapısı ayrı ayrı olur yapması. Benim yapmam böyle yapıyorum ben.
Evet. Şöyle arkadan gösteriyorum.
Evet. Ben böyle yapıyorum. Herkesin yapışı ayrı ayrıdır.
Gördüğünüz gibi. Şu an çok güzel oldu.
Şimdi bu biraz kavrulsun.
Evet, bekletelim biz. Ondan sonra geri başlatırız.
Evet. Şimdi bu da domatesimiz de kavruldu.
Evet, şu an kaynadı. Kavruldu yani. Evet, görüyorsunuz.
Şimdi fasulyesini dökeceğim.
Evet. Bunu süzdük ama.
Bu süzülü önceden yıkamıştım.
Evet. Yoksa pis olacak.
Hayır, önceden yıkamışım ben.
Olmayacak. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gördüğünüz gibi anneannem kattı.
Şimdi bu pembeleşene kadar pişireceğim. Yani pembeleşti mi o zaman tamam oluyor.
Evet.
Daha pembeleşmedi.
Evet, bu iyice pişmesi gerekiyor. Güzel bir servis hazırlayacağız sizin için.
Evet, pembeleşsin. Ondan sonra kinzimizi katarız.
Bu da sizin köye ait değil mi?
O bizim yöreye ait, Ardahan Posof yöresine ait o kinzi.
Ama bu da güzel duruyor.
Hani buralarda olmuyor o kinzi.
Bu da çok güzel duruyor.
Buralar sıcak olduğu için olmuyor. O soğuk memlekette oluyor.
Evet.
Ben bunu bahardan diktim, hani kıştan. Şimdi oldu, biraz sıcaklandı mı o sararır, şey olur. Yani dökülür, tohumunu alırsın, bir daha sene çıkarırsın.
Evet, gördüğünüz gibi hala oluyor.
O Ardahan Posof yöresine aittir o kinzi.
Evet.
Buralarda olmaz.
Tuzumuzu da katacağız değil mi?
Pembeleşsin, birazdan da tuzumuzu ekeriz.
Evet. Ama az katacağız çünkü sen çok tuzlu yiyemiyorsun.
Hani ben tuzsuz yerim, az dökeriz.
Evet, o yüzden az dökeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi soğanımızı kattık. Şimdi de fasulyemizi kattık.
Şimdi biraz pembeleşsin.
Kıymamızı, her şeyimizi kattık. Evet, şu an pembeleşsin. Ondan sonra biz geri geleceğiz.
Şimdi tuzunu döküyorum.
Az koyacağız.
<clears throat> Az dökeceğim, ben tuzsuz yediğim için az döküyorum. Bu kadar döktüm.
Evet, şimdi koyuyoruz tuzumuzu.
Bu da kinzisini katıyorum. Bu da kinzisi. Biz bunu katmadan yemeyiz.
Ya. Ya anne.
Ya istemiyorum.
Evet, şu an karıştırıyoruz. Evet, şu an karıştırıyoruz.
Evet. Şimdi gene kapağını kapadım.
Bugün belki bir tane daha video gelebilir, söz vermeyelim. Bir tane daha video gelebilir.
Evet.
Şu an olmaya başlıyor. Bakalım.
Dur hele.
Kinzimizi de kattık zaten.
Hani acı biberimiz olmadığı için ben pul biber dökeceğim. Acı biber benim eşim seviyor.
Evet.
Acı olmadığı için pul biberi dökeceğim.
Bir tane kaşık vereyim. Her işimizi temiz yapalım.
Evet.
Evet.
Bu da pul biberimiz.
Bir tatlı kaşığı kadar yeterli.
Pazara çıkamıyoruz biliyorsunuz virüs yüzünden.
Evet. Koronavirüs var. İnşallah geçecek.
O yüzden yeşil acı biberim yoktu. Pul biberi kattım.
Evet.
Benim yapışım böyledir. Herkesin başka başka yapışları olabilir.
Ama güzel oluyor. Böyle de tadı da çok güzel oluyor. Evet.
Şimdi kapağını kapadım. Biraz pembeleşsin.
Evet. Ondan sonra geri başlatalım.
Pembeleşti. Hafif su katacağım içine. Pembeleşti.
Evet. Şimdi su katalım.
Evet.
Buraya koyduk.
Burada kaynamış suyumuz var. Bismillah.
İyi su mu yoksa?
İyi su.
Evet. Şu an katıyoruz. Kaynamış. Kaşığımızı aldık ve karıştırıyoruz. Evet, suyumuzu kattık. Şimdi karıştıralım.
Suyumuzu kattık, şimdi karıştırıyoruz.
Onu iyice çekmesi gerekiyor değil mi?
Aha, biraz çekecek, hafif sulu olacak. Ekmeği bandırırlar.
Evet, şu an karıştırıyoruz.
Şimdi kapağını örtüyorum. Şimdi pişmeye bırakıyorum.
Evet, bekleyelim.
Yemeğimiz pişti. Şimdi servisini yapacağım.
Evet, oldu. Şimdi koyalım. Evet.
Hazır. Şimdi servis yerimize götürelim.
Götür.
Koyuyoruz. Evet, servisimiz hazır. Emriye'nin mutfağına abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere. Yeni videoları beklemede kalın.